Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Hay que repetir.
Sí, la, la primera parte ha sido una primera parte que nosotros hemos estado bien organizados defensivamente.
İlk yarıda defansif anlamda çok iyi çok iyi organize olmuştuk.
Sabíamos la, la calidad de los jugadores ofensivos de Trabzonspor
Trabzonspor'un ofansif oyuncularının kalitesinin farkındaydık.
y sabíamos que podíamos explorar los espacios que dejaban eh, a la contra también.
Biz kontrataklarda bulabileceğimiz boşlukları e, değerlendirebileceğimizi de biliyorduk.
Hemos creado la primera oportunidad de juego del partido, que el portero ha sacado con el pie.
Maçın ilk ilk e, tehlikeli pozisyonuna biz girdik. Kaleci ayağıyla çıkardı topu.
Y no hemos tenido el balón como, como, como me gustaría
Benim istediğim gibi topu tutamadık.
en la primera parte y, y que podremos jugar.
İlk yarı için konuşuyorum. Daha iyi oynayabilirdik ilk yarı.
Pero el adversario también ha eh, presionado eh, y no nos ha dejado jugar también como queríamos.
İlk yarıda rakip de bize baskı yaptı. Bizim istediğimiz oyunu oynatmadı bize.
Pero la segunda parte ha sido diferente.
Ama ikinci yarı çok farklı bir yarıydı.
Nosotros hemos tenido mucho más balón, hemos jugado mucho mejor,
Top daha çok bizdeydi ve daha iyi oynadık.
con más confianza.
Daha özgüvenli oynadık.
Hemos creado varias oportunidades de, de gol, de llegada.
Birçok birçok gol pozisyonuna girdik ikinci yarıda.
No hemos concedido a un, a un adversario en su casa ninguna oportunidad, en mi punto de vista, en la segunda parte, solo en la primera.
Yani kendi sahasında oynayan bir rakibe karşı ikinci yarıda hemen hemen hiç pozisyon vermedik.
Es la única, han tenido un cross con un, un, un remate de cabeza y, ha tenido, y la única oportunidad han hecho gol en la segunda parte.
Bir ortaları vardı, bir ortaları vardı ve gol pozisyonları vardı, bu kadar.
Sí, que ha sido pues una desconcentración que te mató ahí con un gol.
Orada bir konsantrasyon düşüklüğünde e, böyle bir pozisyon yaşandı.
No, nosotros hemos creado oportunidades para hacer el gol de empate.
Biz beraberliği yakalamak için birçok pozisyona girdik.
Lo merecíamos,
Bunu e, hak ettik maçı.
pero el árbitro, el V A R, yo no sé quién es, pero a mí me han quitado hoy dos penaltis, pero si quieren decir uno, pues uno. Este sobre Kenan es clarísimo. Y no entiendo cómo no se ve este penalti y cómo no se marca este penalti.
Bence, bence burada hakem veya V A R artık her kimse bizim iki penaltımızı vermediler.
Es que se, se ve claro.
Eğer bir tane ise bir tane, çünkü Kenan'ın pozisyonu yüzde yüz penaltı.
Es que va a hacer el gol y, y este le mete la, la mano Marlon, este se va a hacer el gol.
Marlon'un koluyla ittiği, Kenan'ı ittiği pozisyon sanırım Marlon'du oradaki.
Pienso que es Marlon, pienso que es él. Uh, y no entiendo cómo el árbitro no marca penalti y, y era por lo menos el resultado más justo de lo que ha pasado en todo el partido.
Burada en azından adil sonuç beraberlikti.
Ahora, pues no merecemos perder los tres puntos hoy.
Biz burada bugün üç puanı kaybetmeyi hak etmedik.
Muy, muy contento con la actitud del equipo, con su entrega, con su disponibilidad, con su mentalidad. Se merecían más y felizmente el fútbol es muy injusto.
Takımımın sahadaki duruşundan, mücadelelerinden çok gurur duyuyorum. Daha fazlasını hak ettiler, daha iyisini hak ettiler. En azından üç puanı hak etmişlerdi bu mücadeleleriyle.
Soru var mıydı? Teşekkürler. İyi akşamlar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
İyi akşamlar. Hocam buyurun, değerlendirmenize başlayalım.
Evet, iyi akşamlar.
Ligimizin formasyonu farklı oynayan takımlarından bir tanesiyle karşılaştık bugün, Gaziantep'le. Bazen beş üç iki, bazen beş dört bir. Bugün özellikle her iki e, oyuna da e, saha pratikleriyle hazırlandık. Ve aynı zamanda da bir geçiş takımına karşı oynadık. E, savunma güvenliğine, topa sahip olup savunma güvenliğini de çok doğru almamız gerekiyordu. Çünkü çok bu şekilde canımızı yakabilecek bir takımdı. E, bu tip takımlara karşı sabırlı oynamak, saha dağılımının doğru olması, pas kalitesinin iyi olması ve sabırla topa sahip olup opsiyonları doğru kullanman gerekiyor. Erken final pasları uzaktan yaparsan rakip de bunu e, çok doğru kullanır. Bunu zaman zaman yaptık, zaman zaman bundan kazanma duygusuyla vazgeçtik. Ama maça çıkarken de söyledim, büyük hayallerin varsa hiçbir zaman sahanın içinde vazgeçmeden devam etmen gerekiyor. E, ve her şeyini vermen gerekiyor. Oyuncu grubu e, her seferinde en iyisini yapmaya çalışıyor. Bazen az yapıyor, bazen çok yapıyor ama kazanma alışkanlığına devam ediyor ve e, özellikle e, öne geçtikten sonra da bunu en iyi şekilde ayakta tutmaya çalışıyor. Yeni transferler Baka, Berat ve Yunus, özellikle iki tanesi oynuyor. Baka'nın skor olarak da katkısı var. Ama ben bütün e, ekibi, e, kendi ekibimi, Trabzonspor camiası, oyuncularını, bize sağlanan imkan, bugün geldiğimiz nokta bizi son derece mutlu ediyor. Bu oyunlar zor oyunları özellikle taraftara armağan ediyoruz. Bugün statta olsa onun coşkusuyla bu oyunları daha kolay, daha hızlı aşma durumumuz olabilir. Onun için e, bu şehir bizi seviyor, biz de onları seviyoruz. Bunlara e, bugünkü galibiyeti de onlara armağan ediyorum. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Gaziantep'e iyi bir futbol takımı, başarılar diliyorum.
Soru var mıydı?
Hocam tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, göreve geldikten sonra Trabzonspor alınan sonuçlarla zirve yarışı içerisinde kendini buldu. Siz her maç sonrası puan cetveline bakmıyorum, maç maç gidiyoruz, gidiyorum diyorsunuz ama puan cetveline bakmaya başlayacak mısınız? Ve bu doğrultuda Fenerbahçe, Başakşehir ve Fenerbahçe maçının kazanılması halinde Trabzonspor bu büyük hikaye doğrultusunda nasıl bir yol kazanmış olur diyorum.
E, bakmayacağım. Bugün şuna bakacağım. Bu maça tekrar bakacağım. Bu oyunları oynarken bunları daha iyi nasıl yapabiliriz'e bakacağız. E, bütün hedefler hep her zaman yorucu olmuştur. E, Trabzonspor'un zaten genetiğinde yarışmak vardır. Geldiğimiz günden itibaren kazanma alışkanlığı dedik. Bununla beraber hem oyunu hem oyuncuyu geliştirmek ve skor almak istiyorduk. Şu ana kadar bunu gerçekleştirdik. Lig eskiye göre yeni başladı. on yedi maç. Bugün birini oynadık. on altı maç kaldı. Ee, Kaybedeceğimiz günler de olabilir, sallanacağımız, dalgalanacağımız günler de olabilir. Her takımın olduğu gibi orada da oyunu ve oyun gücünü en iyi şekilde yansıtıp e, yolumuza parça parça e, daha doğru olabilecek hedefle gitmek.
Başka soru var mı? Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Sağ olun, iyi akşamlar.